Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. E, denemelere devam ediyoruz. Sırada yazım kuralları denemesi var. Haydi hakkını verelim bakalım hangi sorular var. Gerçekten çok yol aldıracak bir deneme. E haydi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sorularımız geldi. Hakkını verelim. İlk soruyla karşı karşıyayız. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Uyuma. Ne diyor? En kuytudaki odaya doğru ilerledim. Tamam. Odanın ışıklarını yaktı, güzel. Ve masanın üzerinde bir hayli dağınık duran çalışma kağıtlarını düzenledi. Var mı burada yazım yanlışı? E tabii ki var. Hocam nerede Allah aşkına diyorsunuz. Bakın yazım yanlışı sorularında genellikle aklımızda hani bitişik ayrı yazım var, büyük harf küçük harf var, ne bileyim bir kısaltma var, sayıların yazımı falan. Düzeltme işaretini kaçırıyoruz. Aman dikkat. Dikkat bu arada. Kağıt kelimesinde A'da şapka olacak. Aksi halde bir yazım yanlışı olur. Aman dikkat, doğru cevap kesinlikle ops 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 ops. Bir numara olacak. Var mı problem? Yok. Kaybolan yıllarının geri getirilmesi mümkün değildi ama belki ileri vesaire. Entelektüel kelimesi burada dikkat çekiyor. Tek L ile yazılması doğru bir yazım. Fark ettiğinin ayrı yazılması, bir takım bitişik yazılması, tercih ederin ayrı yazılması. Yine dikkat çeken kullanımlar. Kolonya kelimesinin böyle yazılması güzel. Çünkü kolon yağı diyenler olabilir. <laughs> Kolon yağı gibi algılanabilir. Bakıyorum başka tehlike yaratacak bir şey var mı? Yok. Hepsi gayet net, gayet doğru yazımlar arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Bir kere bir numarada yazım yanlışını bulamayan bir öğrencinin iki, üç, dört, beşte ciddi bocalayacağı ortada. Çünkü artık yazım yanlışı geride kaldı ama sen hala yazım yanlışı var diye arıyorsun. Neyi zorlayabilirsin? Mesela entelektüeli zorlamış olabilir öğrenci, değil mi? Fark ettiğini belki biraz zorlamış olabilir falan. Aman dikkat arkadaşlar, çok dikkatli olalım. Bakın bu denemede bence bu soru bile tek başına yetti. Yani düzeltme işaretine karşı uyanmış olduk. Yani şapka dediğimiz düzeltme, yumuşatma işareti de yine bir yazım yanlışı, bir yazım kuralı cepte kalsın. Geldik arkadaşlar ikinci soruya. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yardımcı eylemlerin yazımıyla ilgili bir yazım yanlışı var? Güzel. Bakın dikkat, bu soru tek başına olası bir iki bin yirmi dört sorusudur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam, lütfen buna dikkat. Tek başına soru aynen bu soru köküyle gelebilir. Lütfen dikkat, çok büyük önem taşıyor. Onun hak ettiği başarıları her platformda dile getirmesi olan bir şey olarak kabul edilmelidir diyor. Hak ettiği derken eyvallah, burada bir sıkıntı yok. Peki hak etmek bitişik yazılır mı? Hayır. Fakat Arapça biliyorsunuz hak etmek diye bir ifade var ya. Ağaç oyma, ahşap oyma daha doğrusu. Ahşap oyma sanatı olarak da bilinen hak etmek var. O bitişik ama bir şeyi hak etmek o ayrı, biliyoruz ki. Tamam, sıkıntı yok. Her şey onun son dakikada sunduğu dilekçedeki arz ettiği sıkıntıya bağlı diyor. Arz etmek tamam. Yani etmek olmak, kılmak, eylemek, ses düşmesi ya da türemesi varsa diyor bitişik olmalı. Türk Dil Kurumu'nun maddesi bu. Ses düşmesi ya da türemesi. Burada ikisi de yok, devam ediyorum. Ettiği benzeşme bu arada. Yumuşak G'de yumuşama var. Düşme ya da türeme yok. Yine ettiği benzeşme ve yumuşama. Devam.
Dersi dikkatle takip et, takip edip not tuttuğunu, takip etmek ayrı, not tutmak ayrı, eyvallah. Benden önce sınıf öğretmeni fark etmişti ama fark etmek bitişik olacak. Az önce konuştuk arkadaşlar. Aman dikkat, fark etmek. Az önce konuştuk mu? Dur bakayım. Ha, fark etmek. Şurada bir etmek geçti çünkü. Tamam, süper. Terk etmek de olabilir diye baktım. Fark etmek evet arkadaşlar ayrı olacak. Düşme yok, türeme yok. Fark etmek ve terk etmek ayrı yazılmalı. Bu ikisi çok karıştırılıyor. Ben de o yüzden bunu burada sınadım. Fakat burada daha önemli bir şey kazandık. Bakın bir numaralı soruda düzeltme işaretini cebe koyduk. Artık gelirse kaçırma ihtimaliniz yok. Çünkü uyandık artık buna. Abi bir diğer dikkat de şu. Bazen soruların girişine öyle kelimeler veriyorlar ki. Diyorsun ki bunda yazım yanlışı yok, tamam diğer şıkka bakayım. Yani muhtemelen bu e, şıktaki soru sözcük budur diyorsun. Mesela Ceyhan'da takip etmek var. Not tutmak, not tutmaya hadi geçtim. Yardımcı eylem diyor. Etmek, olmak, kılmaya bakacağız. Takip etmek ayrı canım falan deyip Denizli'ye atlama ihtimalimiz çok yüksek. Ama cümlenin tamamını Allah'tan okuduk. Devamında bakın fark etmeyi gördük. Yani sizden ricam lütfen dil bilgisini acele etmeyin. Paragrafta zaten yeteri kadar zaman kazanacaksınız. Bu arada sıfırdan paragraf kampını bitirmeden sınava asla girmeyin arkadaşlar. Sıfırdan paragraf kampını kitabını kesinlikle bitirin. Hız kazanmak adına, tamam, çok büyük fayda sağlayacak. Peki devam. Denizli'ye de bakalım, dört diyecektim. Denizli'ye bakalım. Konuşmasına başlarken hitap etti. Evet, hitap etmenin ayrı yazılması dikkat çekiyor. Eserlerinde uzun zaman önce terk ettiği teşbih alışkanlığına yeniden başladı diyor. Terk etmek de ayrı yazılıyordu. Peki geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Yukarıdaki numaralı ifadelerden hangi ikisinde bir yazım yanlış söz konusudur? Van Kalesi kaleye doğru büyük taşınamaz. Hatay künefesi taşınabilir küçük. Eyvallah. Mersin tantunisi taşınabilir küçük olmalı. Doğru cevap kesinlikle. Daha doğrusu doğru cevabın içerisinde kesinlikle üç olacak. Tamam. Yazım yanlış arıyoruz. Adana kebabı K küçük tabii ki. Arnavut ciğeri derken C küçük, ciğer taşınır. üç ve beş olacak doğru cevap. Bir yere özgü ifadelerde tabii ki yerin adını büyük yazıyoruz. Yani Hatay'ın H'sini kim küçük yazar Allah aşkına? Van'ın V'sini düşünebilir miyiz küçük mü büyük mü falan diye? Hayır tabii ki bunları yapıştırırız, hiç sıkıntı değil de. O yere özgü ifadelerin arkadaşlar küçük yazılacağını eğer taşınabilirse, taşınamazsa büyük yazılacağını unutmayınız. Peki gelsin hocam dördüncü sorumuz, neredesin? Evet burada. Aşağı cümlenin hangisinde bu cümlede görülen yazım yanlışıyla özdeş bir yazım yanlışı söz konusudur? Oba! Abi bu cümle, bu sorular tehlikeli. Yani önce sen bu cümledeki yazım yanlışını bulacaksın, sonra diğeri. Bakalım. Günlerdir çabaladığını gördüm ama eserini yazarken sürekli okur odaklı hareket ediyor olmasına da içten içe üzülmedim değil. Olmasına da burada zaten daha D ayrı çıkarttım. Olmasına anlam bozulmadı. Yani anlam bozuluyor tabii daha D çıkarttığın zaman da. En azından mantıksız bir cümle kalmadı. Tamam o zaman ayrı yazılmalı dedim. Ya da üzerine bir daha D daha getirdim. Benim orijinal taktiğim de budur arkadaşlar. Ne diyor mesela? Okur odaklı hareket ediyor olmasına da da daha D'nin üzerine bir daha D daha getiriyoruz. Olmazsa ayrı. Burada olmuyor. Olmasına da da içten olmuyor. O yüzden ayrı olmalı. Bu da çok iyi bir taktiktir. Cebinize lütfen kalsın. Daha D'nin üzerine bir daha D daha getiriyorsunuz. Olmuyorsa ve saçma sapan bir şey çıkıyorsa ayrı yazılmalı. Burada öyle. Daha D'nin yazımıyla ilgili bir yazım yanlışı arıyoruz. Çevresindekiler kitaplarını okurken kendilerinden bir kendilerinden de de bir şey bak olmuyor. Ayrı yazılmalı. D ayrı yazılmış mesela. Sıkıntı yok. Bir şey bulduklarından diğer yazacağı kitapları da da bak daha D sıkıntı oluyor. Demek ki ayrı yazılmalı. Ayrı yazılmış. Merakla bekliyoruz. Tamam. Okudu, Okumasına ama ailesini dede olmuyor. Yani ailesini dede ne demek olmuyor. Demek ki ayrı yazılması lazım. Ayrı yazılmış. Üniversite sürecinde de sıkıntı yok. Adeta birlikte okuttu ve bundan da da ayrı olmalı. Hiçbir zaman gocunmadı. Devam. Yan yana geldikleri an senelerin özlemini gidermek için uzun süre, uzun bir süre birbirlerine sarılmayı tercih ettiler. Burada D D'nin yazımı yok. Buradaki artistlik de şu. Bir bakayım bir daha gözden kaçmasın. Evet, buradaki artistlik de şu. Belki başka bir şey yakalamış öğrenci orada. Mesela hareket ediyor orada sıkıntı var hocam falan deyip belki burada tercih etmeye gidebilir. Yani yukarıda D D'nin yanlış yazıldığını görmeyebilir de. Doğal olarak bu tarz bir seçenek konulması gayet mantıklı. Devam. İnsanlarla ilişkilerinde de tamam, ne zaman kendi çıkarlarını ön plana çıkarmaya başladı, işte o zaman en yakınlarını da da kaybetti. En yakınlarını da da olmuyor. Ayrı olması lazım. Mesela ilişkilerinde de oldu. Bitişik olmalı dedik değil mi? Olmuyorsa ayrı. Bakın burada çıkar yakınlarını da da olmuyor. Daha D'nin üzerine bir daha D daha getiriyorum. Saçma sapan bir şey çıkıyor. Ayrı yazılmalı ama bitişik yazılmış. Doğru cevap kesinlikle Denizli. Bakın arkadaşlar, kapatıp okuma mantığı güzel bir mantık, güzel bir taktik ama zaman kaybettirebilir. Yani düşünsene beş şık içinde sürekli kapatıyorsun, cümleyi bir daha okuyorsun. Benim bu orijinal taktikte de bir daha okumanıza gerek yok. Mesela bilsede de bitti. Yani şu daha D'yi kapat, cümleyi bir daha oku, iki üç defa okumaktansa bilsede de olmuyor. O zaman ayrı. E ayrı yazılmış doğru deyip geçiyorsun. Tamam. Doğru cevap Denizli olacak. Geldik beşinci soruya. İçinde yan yana iki veya daha fazla ünsüz bulunan batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konmadan yazılır. Tamam eyvallah. Hangisinde buna, bununla ilgili bir yanlış var diyor. Yine klozetin klozet kelimesi böyle yazılır. Yani kısacası kelime şu, yani soru şu. Alıntı kelimelerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı arıyoruz. Bu kadar. Tren kaçar fakat kılavuzu yine de bırakmam elimden diyor. Trende i yok ama kılavuzda ı var arkadaşlar. Kılavuz kelimesi aynen böyle yazılıyor. Doğru cevap o yüzden Bursa olacak. Ekstra böyle yazılıyor. Bakalım başka bir şey var mı? Kravat böyle yazılıyor. Tamam. Tıraşta ı var. Bence bu denemede kazandığımız ikinci, üçüncü vurgu. Tıraş kelimesinde ı'nın olması çok dikkat çekici. Lütfen cepte kalsın arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor eyvallah bir yazım yanlışı vardır? Ödevlerimi dün bitirmek üzereydim ki akşamüstü aldığım haberle sarsıldım. Biliyorsunuz altı üstü soyutsa bitişik yazılır. Akşamın altı üstü olmaz abi. Soyut tabii ki bitişik. Devam. Cüzdanından çıkan yüz elli lirayla da doğalgaz alınca parası kalmadı diyor. yüz elli lira sayı grupları ayrı yazılır. Çek senet veya ticari belgeler dışında doğalgaz ayrı yazılır. Çok iyi bir bilgi. Dosyaları bir bir inceledi ama aradığı dokümanı bir türlü bulamadı. Doküman olacak, doküman değil değil mi? Bu da doğru. Tebrikleri kabul ederken takındığı tavır hak ettiğini gösteriyordu. Evet, bu vurguyu yapmıştık arkadaşlar. Bildiğimiz anlamda bir şeyi hak etmek. İşte şunu kazanmayı hak etti falan, şunu almayı hak etti. Hak etmek ifadesi her zaman ayrı yazılıyor. Hiç sıkıntı yok. Aman dikkat Denizli. Bizim bahsettiğimiz hak etmek dediğim gibi ahşap oyma sanatıdır. O da zaten cümle içinde nasıl geçecek? Bitişik yazılan bir o var. Peki asfalt çalışmaları uzun bir süre devam etse de insanlar etkilenmedi diyor. Bakıyorum burada da etse de muhtemelen hem D'ye hem de asfalt mı asfalt mı ya vurgu yapılmış. Tabii ki F ile yazıyoruz. Doğal olarak çok iyi kelimeler tekrar ettik. Bence çok iyi gidiyoruz. Sorular gerçekten kaliteli. Yani baya baya bize güzel tekrar yaptırıyor. Bütün mesele bu. Haydi yedinci sorudayız arkadaşlar. Bakalım orada ne var. Numaralanmış cümle dizilerin hangisinde diyor bir yazım yanlış yapılmış. Baş öğretmen, baş hakem, baş hemşire, başvurduğu, baş sağlığı demiş. Bakın arkadaşlar, normalde baş sözcüğüyle ilgili kural şudur.
Baş sözcüğü sıfat tamlaması yapıyorsa, mesela baş hakem, hangi hakem baş hakem? Başsavcı, hangi savcı başsavcı gibi. Sıfat tamlaması kuruyorsa bitişik diyor. Hepsi öyle gibi görünüyor şuraya kadar. Hatta bunun bir şeyi de var, istisnası da var. Başvurmak tamam eyvallah. Yani bu bitişik yazılan istisnai kullanımlardan. Burada hani sıfat tamlaması falan da kurmuyor. Eyvallah, sıfat da değil. Tamam, bunun yazılmasına sıkıntı yok. Fakat sıfat tamlaması olmadığı halde, bakın baş sağlığı başın sağlığıdır. Yani baş sağlığı bir belirtisiz isim tamlaması aslında. Fakat sıfat tamlaması yapmadığı halde kuralın dışında bitişik yazılan istisnai bir kullanımdır başsağlığı. Yani ayrı yazılmaz. Ben bunu çok sık vurguladım arkadaşlar. Bir daha bir daha söylemiş olayım. Baş sağlığı ifadesi bitişik yazılıyor ama kuralın dışında. Kural normalde sıfat tamlamasıysa bitişik yaz diyor. Başvurması ifadesi de aslında kuralın dışından yanı sıra bu tamlama mamlama kurmuyor zaten başvurmak. Başvurmak kalıp bir ifadedir. Bitişik yazılır. Öyle yaygınlaşmıştır. Cebinizde kalsın. Geldik doğru cevabı işaretleyelim, öyle gidelim. Edirne olacak. Bitişik yazılacak başsağlığı. Aman dikkat. Geldik yediye sekize daha doğrusu. Hangisi bir yazım yanlış yapılmıştır? T D K'de yayınlanan son duyuruya göre artık büyük harfle yapılan kısaltmalara nokta konulmayacaktır. Eyvallah, güzel, tamam, bilgi de doğru, T D K'de de doğru. Onun T H Y'ye ait bir yolcu uçağı olduğu tahmin ediliyor. Kazanın saati ve nedeni ise tam olarak netleşecek. Tamam, T H Y'ye. Bu karar T B M M'den geçerse milletvekilleri de rahat bir nefes alacak ve seçmenler de rahatlayacak. Şimdi T B M M'den de doğru. Fakat burada çok uyanıkça bir şey var. Soruların tamamı, şıkların tamamında büyük harfli kısaltmalar var. Sanki böyle büyük harfli kısaltmalara dikkat çekiyor gibi bir havayla başlıyoruz. T D K'de, T H Y'ye, T B M M'den, RTÜK'ün, BOTAŞ'ın gibi okuduğumuz zaman da problem yok. Uyan lütfen, canlan. Eh, Ceyhan'da başka bir şey var. Ne diyor? Milletvekilleri de seçmenler de. Ha, seçmenlerde de rahatlayacak olmuyor. Ayrı yazılması lazım. Bitişik yazılmış. Doğru cevap Ceyhan olacak. Bu sorudan da şunu kazandık. Abi her sorudan bir şey kazanıyoruz. Çok iyi. Bu sorudan şunu kazandık abi. Yani bir kelimeyi çok sık kullanıp ya da benzer bir kuralı çok sık şıklarda kullanıp da ona dikkat çekip arada kaynatacak bir soru gelebilir. Çok önemli bu. Abi bu soru çok iyi. Büyük harfli kısaltmalarda baya baya böyle hani büyük harfli kısaltmalara nokta gelmez. K diye okunur, K diye okunmaz. Son ses tabii ki. Son ses bizim için önemli. Bazen RTÜK olur, Doğa, BOTAŞ olur. Yani bayağı bildiğin ünlü harf gelirse kelimeye dönüşür falan bilgileri tamamını burada neredeyse sınamışız. Ama tekrar tekrar vurgulayalım. Ona dikkat çekip başka bir şey sormuşuz. Ceyhan doğru cevap olacak. Daha D'nin yazımı ile ilgili yanlış var. Bu yukarıdaki parçada diyor kaç tane yazım yanlışı var? Başlayalım. Söylenenleri dikkatle dinliyor gibi görünse de aslında içi içini yiyordu. Anlatılan her şey şey ayrı olacak bir. Onun için dikkat edilecek noktalardı. Tabii tüm bunları duyup da uygulanmayan da yok değildi diyor. Uygulanmayan, konuşma dilinde bazı daraltmaları göstermiyoruz, yazı diline dikkat yansıtmıyoruz. O yine de dinlemeye devam etmeli ve bazı alışkanlıklarını terk etmeliydi. Terk etmek de ayrı. Doğru cevap üç olacak. Bir daha bakalım. Söylenenleri dikkatle dinliyor gibi görünse de tamam aslında Eyvallah, içi içini yiyordu. Anlatılan her şey onun için dikkat edilecek noktalardı. Tabii tüm bunları duyup da eyvallah, duyup ta desek de bazen da diye yazıyoruz, aman dikkat. Uygulamayan da yok değildi. O yine de dinlemeye devam etmeli ve bazı alışkanlıklarını terk etmeliydi. Evet, üç tane yazım yanlışı var. Güzel. Geldik arkadaşlar onuncu soruya. Aşağıdaki hangisi bir yazım yanlışı yapmıştır diyor. Dostluğumuz uzun sürmese de geride kalan yaşanmışlıklarımız ardından baka kaldım. Ağzındaki baklayı saklamayı çok iyi bilirdi ama bu kez bir anda söyleyiverdi. Sen gide dur, ben işimi bitirir bitirmez sana katılacağım. Böyle çalışırsa sınavda çıkacak tüm soruları yakalayabilirdi. E bilmek, aman dikkat arkadaşlar, bir kurallı birleşik eylemdir. E bilmek yeterlik fiilidir. İ vermek tezliktir. E durmak, e gelmek, e kalmak sürerliktir. E yazmaksa yaklaşmadır. Ve bunların tamamı bitişik yazılır. Ayrı yazıldığı istisnai hiçbir durum yoktur. Doğru cevap Denizli'dir. Geldik arkadaşlar on birinci soruya. Altı üstü kelimeleri somutsa ayrı, soyutsa bitişik yaz kardeşim diyor. Kuralı biliyoruz. Bakalım hangisinde bu kurala uymamaktan kaynaklı yazım yanlışı var. Eserlerini yazarken dikkatle akşamüstü, özellikle akşamüstü, tamam bunu konuşmuştuk. Akşamüstü, akşamın altı üstü olmaz kardeşim. Soyut demiştik, evet öyle de oldu. Bitişik yazıldı. Görüşmeyi öyle ayaküstü yapınca iki tarafta, evet ayaküstü ifadesi ayağının üstünde değil, onu kastetmiyor. Yani topa ayaküstü vurdu falan demiyor, öyle olsa ayrı yazılır. Soyut bir şey bu, yani üstün körü hızla konuşmayalım anlamında bitişik yazılıyor, aman dikkat. Gözaltına alınan gençlerin suçüstü yakalandıkları. Evet, gözaltı ifadesi gözün gerçekten altı değil. Soyut olduğu için bitişik. Fakat suçun altı üstü olmaz abi. Doğal olarak çok bariz bir yazım yanlışı var burada. Suçüstü bitişik olacak. Soyut bir şey çünkü. Sinemada olağanüstü, evet olağanüstü bitişik. Öyle bir ortama girdiler ki her taraf duman altı. Duman altı harika bir sözcük, cepte kalsın. Ayrı yazılıyor arkadaşlar. Çok çok önemli. Geldik on ikiye. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı var? Yeşil biber yemek için bahçeye gittiğini biliyordu. Eyvallah, burada yeşil biber ayrı olacak. Fakat büyük harflerin yazımı diyor. Bitişik ayrı yazım demiyor. Aman dikkat. İnci Mahallesi'nde çok önemli bir taktiktir bu. Çok önemli bir uyanıklık bu. İnci Mahallesi'nde M büyük gelenek ayrılmış. Güzel güzel. Gezimizin Avrupa'nın doğusuna oba. Yön belirten ifadeler. Nerede söyledim? Tabii her videoda söyledim ama şeyde vurguladım arkadaşlar. Kapadokya videosunda. Evet evet. Türkçe Karavanı serisi var biliyorsunuz arkadaşlar kanalda. Türkçe Karavanı Kapadokya videosunda iki tane böyle peri bacasının tam arasında konuşarak ilerlediğim sahne. Hatırla lütfen, mutlaka bak. Böyle aralara yedirdiğimiz bilgiler var arkadaşlar bu Türkçe Karavanı serisinde. Sınavda gelme ihtimali neredeyse yüzde yüz olan. Avrupa'nın doğusuna, orada şunu söylemiştik. Yer adından sonra ise yön ifadesi burada olduğu gibi küçük başlar. Eğer başta olsaydı büyüktü. Yani Doğu Avrupa deseydik büyüktü ama Avrupa'nın doğusunda da küçük olmalı. Evet, büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yazım yanlışı bu. Bursa uzun bir yolculuktan sonra Kırşehir ilinin, evet il adı büyük ama il kelimesi küçük yazılır, bunu biliyorsunuz, tamam. dört Nisan'da evet sayısal veri varsa ay adı büyük yazılır. Gelen ek mutlaka ayrılır. Süper gidiyoruz. bir milyon olduk artık. bir buçuk milyon olduk. bir milyon olduk nereden çıktı? bir buçuk milyon olduk arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Aklımızda kalsın. iki milyona doğru gidiyoruz. Artık hedefimiz iki milyon. bir buçuk milyon içinde bir pasta keseceğiz. Bir kutlamamızı yapacağız inşallah. Onu da yakın zamanda paylaşacağız bir iki güne kadar. İçiniz rahat olsun. Güzel gidiyoruz, sağlam gidiyoruz. Edebiyatta full tekrar testlerine başladım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Rüştü Hoca Edebiyat Anlatıyor YouTube kanalında.
Eh, Rüştü Hoca ile Türkçe bu kanalda da arkadaşlar ne yapıyoruz? Denemelere devam ediyoruz. Yani iki tarafta bomba gibi ilerliyor. Çok teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı arkadaşlar. Bir yandan da karavan videoları devam ediyor. Yani çok yoğun gidiyoruz. Sınav yaklaşıyor. Yani bir şey kalmadı. Nisan ayı öldü sayılır. Nisan ayı bitti sayılır. Sağlam bir Mayıs ayı bizi bekliyor. Bol bol yine denemenin olduğu, tekrarların olduğu, vurguların olduğu, sınav odaklı anlatımların olduğu videolarla inşallah yanınızda olmaya çalışacağım. İçiniz çok rahat olsun. Kanalda kalmaya, ben de kalmaya devam edin. Türkçe ve Edebiyat ben de. İçiniz çok rahat olsun. Her şeyi konuştuk, her şeyi yine konuşuyoruz. Yine konuşacağız inşallah. Sınav anına kadar yanınızda olmaya devam edeceğim. Tabii ki tahmin videosu da sınav haberi birkaç gün kala gelecek. Onu da hatırlatmış olayım. E o zaman uzattık hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeceğiz. Pazartesi görüşeceğiz. Yarın pazar. Şöyle bir dinlenelim. Pazartesi bomba gibi devam edelim. Yalnız aktif dinlenme yapalım. Mutlaka konu tekrarları yapın arkadaşlar. Özellikle yüz örnek serilerini şöyle bir izlemenizde büyük fayda var. Sıfırdan paragrafı mutlaka bitirin. Sıfırdan dil bilgisini kesinlikle bitirin. Sınavdan önce bu ikisi bitmeden asla ama asla içiniz rahat olmaz. Kesinlikle bitirmelisiniz. İyice oturmalı. Çünkü orada gerçekten önemli detaylar var. Paragrafta bütün soru tarzları var. Dil bilgisinde de inanılmaz detaylar var arkadaşlar. Gelme ihtimali olan. İki kampı da mutlaka günde iki üç videoyla bitirin, olur mu? E o zaman haydi. Görüşmek üzere.